Masal anlatmaya kaldığımız yerden devam ediyorum. Masal veyahut da hikaye, roman da desek olabilir. Evet, bu anlatılan masalın, hikayenin nerede geçtiğini belirtiyorum. Atayurdu Baba Ocağı Sancaklı Bozköy. Bozköy Manisa'dan Turgutlu'ya giderken 15. kilometredeki sağ sapak. Sonrası Karaoğlan'ın nahiyesinden geçildikten sonra gelen dağ eteğindeki köy olur. Bu köy Manisa ile Turgutlu'ya aşağı yukarı aynı mesafededir, aynı kilometrededir. Sancaklı yörüklerinden bir fert olan İbrahim Can kısa süre sonra eşi Iraz ve oğlu Hasan Modan'ı bu köyde bırakıp askere gitmişti. İbrahim Can Osmanlı ordusunun savaştığı hangi cephesinde şehit olduğu bilinmemektedir. Bilinen onun askere alınması sonrası bir daha köye dönmemesiydi. İbrahim Can dedenin oğlu Hasan Modan da yıllar sonra aynı babası İbrahim Can gibi aynı şekilde askere alınmış. O da cepheden cepheye koşarken hangi savaşta esir düşüp ya da şehit düştüğünü kimsecikler bilmiyor. Ataları tarafından oluşturulan Sancaklı Bozköy'de bıraktığı ailesinin yanına dönememiş olduğundan, hiçbir zaman askerden gelmediğinden diyelim, onların akıbetini Allah'tan başka bilen yoktu. Köydeki insanlar o ailesince bilinen sadece askere gidiyorum diye evden çıkmışlar veyahut da köyden çıkmışlar da desek olur. Bir daha köylerine dönememişlerdi. Hasan Modan'ın aile fertleri, anası Iraz ve karısı Hatice, oğulları Yasin ile İbrahim Han, kız kardeşleri Ayşece ve Zeynepçe'den oluşmaktaydı. Bu aile hep birlikte köyün üst tarafındaki Sipil Dağı'nın hemen etek dökümünün başladığı yerde olup ilk yerleşici yörük aile insanları ve beraberindeki tüm canlıların rahat bir şekilde yaşayabileceği çok güzel bir yer olduğu inancıyla buraya yerleşmişlerdi. Buranın coğrafik yapısı hayvancılığa çok elverişliydi. Bulundukları Hasanallar yer konum bakımından kış aylarında kar ve yağmur sularının taşkınlıklarından korunaklıydı. Mahallenin genellikle aynı soydan gelme birbirleriyle akraba bağı bulunan birçok sülale sakinlerince birlikten kuvvet doğar, hep bir arada olalım, yörüğün de harmanı olsun misali isteklerle Hasanallar Mahallesi'ni oluşturmuşlardı. Hasanallarca Buraya yerleşmede en önemli neden hayvanlarının sulanması ve bulaşık çamaşır yıkanması için değirmen taşı döndürecek kadar güldür güldür akan Selverci Deresi'nin suyunun varlığından olsa gerek. Burası çok arayışlar sonrası seçilmişti. Buradaki Selverci Deresi bu isteklerini karşılayabileceğini gürül gürül akarak kendisini gösterirken, hayvanlarına da kardan, kıştan, sıcak soğuktan korunmaları için Selverci'den başlayan Sipil Dağı eteğinin hemen üstündeki ağıl yerine kullanılan inlerin varoluşuydu. İnleri hayvanların barınması için ağıl olarak kullanmayı da hedeflemiş olmalılardı. Ayrıca hayvanların beslenmesinde Sipil Dağı'nın zirvesindeki büyük düzlük olan Otlaklık Atalanı Yaylası onlar için bulunmaz bir nimet oluştururken, Manisa Ovası'ndaki Gediz Nehri ve Nif Çayı'nın sularının çekilmesi sonrası Nif Ovası'nda şişen envai çeşit otların bolluğu hayvancılığın yapılabileceği en güzel yerlerden olduğu yeşilin her tonunun renginin bolluğu ile belli oluyordu. Hayvanlar için diyoruz ama sırf hayvanlar için değil. Yörükler genelde otu çok severler. Otların envai çeşitlerini toplayıp yemek yapıp yerler. Evet, Hasanallar Mahallesi'nin ortasından geçmekte olan engebelli Selverci Deresi suyu şelale düşüşü düşerken şırıldayan sesiyle envai çeşit türden kuş sesleri sanki Hasanallar Mahallesi için senfoni orkestrasının dinlendirici müziğini icra ediyorlar gibiydi. Mahallenin üst tarafında hayvanlara barınak olan birçok inler, mağaralar, mağaraların çokluğu hayvan çanlarının ekosu ile inlerken kulağa hoş gelen bu doğal enstrüman müzik aletinden çıkan ses notalarını, ahengi yakalamak ancak oralarda oturup ikamet eden insanlara nasip olurdu. Bu ahenkli sesi duyup da insanın içinde bir hoşluk, bir kıpırdama olmaması mümkün değildi. Yıllarca bu büyülü sesleri duyanlar da zaten bu yerleşim yerinin büyüsüne kendilerini kaptırıp buralardan uzun yıllar kolay kolay ayrılmadılar. Burası o tarihlerde göçebe insanların bölgeye gelenlerince en çok beğenildiğinden yerleşmeden öncülük eden sülale akrabalarca burada köyün nüfusunun çoğunluğunu Hasanallar Mahallesi sakinleri oluşturmaya başlamışlardı. Bu titizlikle seçtikleri güzel bölgede uzun yıllar yaşamalarına rağmen insanların geçim kaynağı uzun süre sadece hayvancılık olmuştu. Yıllar sonra artık göçebe hayatından yerleşik hayata hızla geçilirken her geçen yıl sonrası hayvancılığın yanına tarım da eklenerek bağcılık, zeytincilik, tütüncülük gibi tarım işlerine başlanılmıştı. Köyün sınır komşu köyleri kuzeyinde Tepeköy, kuzeydoğusunda Karaoğlanlı, kuzeybatısında Uzunçınar, güneyinde İğdecik köyleri olup doğusunda Manisa Ovası vardı. Köy ovası Nif Çayı'na kadar dayanır. Köy güneşin doğduğu tarafta Turgutlu ile birbirleriyle göz göze gelip bir türlü kavuşamayan sevdalılar gibi devamlı birbirlerine bakışıp duruyorlardı. Çünkü aralarında kara kedi misali Nif Çayı geçmekteydi. Bu köyün batısında hayvancılık Sipil Dağı'nın zirvesindeki at alanı yaylasında yapılırken buradan da İzmir ile bakışan iki sevdalıları ayıran kötü rollerin usta aktörü misali Sipil Dağı'nın yüksek zirvesindeki geniş otlaklı at alanı yaylasıydı. Köyün Hasanallar Mahallesi civarından başlayıp Ova'ya kadar olan Manisa Ovası'na kadar olan geniş arazi düzlük yerlerinde tarım yapılırken bu alanlarda tarla takka sahibi olmuş Hasanallar yerleşim bölgesinde aynı evin aynı avlunun içerisinde yaşayan geniş aile denilebilecek insanların yaşamları sürüp gidiyordu.